Haber Saati kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Hulusi Akar, İsveç ve Finlandiya'dan söz verilen adımları atmalarını bekliyoruz. Finlandiya basınına konuşan Milli Savunma Bakanı Akar, NATO'ya üyelik başvurusunda bulunan Finlandiya ve İsveç'ten, Türkiye'nin güvenlik kaygılarını anlamalarını ve Madrid'de kabul ettikleri adımları atmalarını beklediklerini belirtti. Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar, Finlandiya'nın Helsingin Sanomat gazetesine verdiği röportajda, terörle mücadele ile Finlandiya ve İsveç'in NATO üyeliklerine ilişkin değerlendirmelerde bulundu. İsveç ve Finlandiya'nın söz verilen adımları atmalarını bekliyoruz. Türkiye'nin yıllardır değişik terör örgütleriyle aynı anda mücadele eden tek NATO ülkesi olduğunu, Irak'ta ve Suriye'de aslında hem terör hem de yasa dışı göçe karşı Avrupa'nın ve NATO'nun sınırlarını koruduğunu vurgulayan Bakan Akar, Finlandiya'nın Rusya Federasyonu ile 1340 kilometrelik bir kara sınırı var. Muhayyel olarak bu sınıra bir saldırı olsa, Finlandiya NATO içinde olduğu zaman bu sınırların korunması Türkiye'nin de sorumluluğu olacak. Dolayısıyla Finlandiya ve İsveç bizden bu sorumluluğu üstlenmemizi isterken, bize yönelik güvenlik tehditlerini de anlamalı ve işbirliği içinde olmalı. Finlandiya ve İsveç'in Türkiye'nin güvenlik kaygılarını anlamalarını ve Madrid mutabakatında söz verilen adımları atmalarını bekliyoruz diye konuştu.